Zühre. Zühre.
Abi ölmüş olmasın?
Zühre. Kızım aç gözünü. Zühre.
Zühre.
Zühre aç gözünü.
Zühre.
Çok şükür.
Anne.
Yanıyor bu kız. Çok yüksek ateşi.
Böyle olmayacak. Zühre hadi. Gel Zühre.
Nereye oğlum?
Hastaneye.
Dur dur dur. Oğlum nasıl olacak? Nereye götüreceğim bu saatte?
Ölmesini mi izleyeyim anne?
Nasıl yetiştireceksin? Araba yok.
Anne. Gücüm yettiği kadar taşıyacağım gerekirse. Girin içeri. Hadi.
Seyit olmaz böyle Seyit.
Anne girin içeri. Hadi.
Hastane kim bilir nerede? O kadar yolu nasıl yürüyecek? Hem hangi hastane alır ki, hiç parası yok.
Zühre. Dayan.
Seyit bırak beni.
Sen ölmene izin vermeyeceğim.
Bırak beni.
Yorma kendini.
Seyit bırak. Bırak.
Asla.
Seyit.
Zühre yorma kendini. Zühre. Zühre aç gözünü Zühre. Zühre. Zühre aç gözünü Zühre.
Yayla çiçek açmış, yaz mı gelecek? Gönül bu sevdadan.
Burada hastane var mı?
Buralarda mı? Yok. Dur, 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 bekle. Nereye gidiyorsun? Nesi var bunun?
Yarası enfeksiyon kaptı.
Benim evin yakınında bir sağlık merkezi var.
Uzakta mı?
Yok değil. Sokağın ilerisinde bir yerde. Yavuklu mu?
Yolu göstersen.
Hı.
Ya kız baygın. Görmüyor musun? Hadi.
Hı. Sakin ol. Sakin ol delikanlı.
Dur ne yapıyorsun?
Dur, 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 dur.
Ne o?
Korkma canım, kolonya. Sadece kolonya. Gidene kadar kendine getirir belki diye.
Zühre. Zühre.
Hah, bak gördün mü? Tamam.
Zühre.
Dur.
Hadi.
Hadi gel. Düş peşime.
Sağlık ocağına gidiyoruz. İyi olacaksın.
Gel.
Merak etme.
Seyit, hastanenin parasını nasıl ödeyeceksin?
Sen bunları düşünme.
Ama öbürünü de ödeyemedim. Seyit, baş edemezsin.
Sana bir şey olmasına izin vermeyeceğim. Asla. Duydun mu? Asla.